Selamlar yay burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum açılımınıza. Bu videoyu güneş yaylar, yani normal burcumuz, ay yaylar, Venüs yaylar ve yükselen yaylar izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi yay burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Eğer enerjilerim sizinle uyuşuyorsa, öngörülerimi de mantıklı ve doğru orantılı buluyorsanız hayatınızla, hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Onu da bir hatırlatmak istedim. Ee, söyle dediler. <laughs> Evet, e, enerji kehanet kartlarımla bir genel enerjinize bakmak istiyorum öncelikle. Ne var ne yok diye sevgili yaylar. Azerbaycan'a çok selamlar bu arada. Oradan çok fazla izleyen var biliyorum. O yüzden her defasında bir selam göndermek istiyorum. Çünkü çok mutlu oluyorsunuz. Ben de mutlu olmanıza mutlu oluyorum o yüzden. Evet. Düşünen kadın, strateji ve ka- kırık kalp kartları gelmiş. Düşünen kadın, strateji ve kırık kalp kartları gelmiş. Evet. Şimdi aklınızda birisi var. Bu kişi çok rasyonel, mantıklı düşünen size göre. Ee, daha akılcı bir karakter olabilir ve şu an böyle buz kesmiş bir enerjiyle size doğru yaklaşıyor olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, düşünen kadın kartı biraz böyle kılıç kraliçesine benziyor. Klasik Rider Waite Tarot destesindeki, yani normal bizim kullandığımız destedeki. Ee, kılıç kraliçesi daha böyle şeydir, akılcı, mantıklı düşünen, hızlı, atik davranan, işte e, bir şeyler konusunda e, gerçekten böyle kafasında bir şeyleri tartıp hesaplayıp hareket eden bir karakterdir. Buradaki kişi de e, tam olarak öyle davranan bir enerji içerisinde yaklaşıyor size karşı baktığımda. Bir kısmınızın e, hayatında böyle bir insan olabilir. Bu kişiyle sanki bir kalp yaralanması durumu yaşanmış. Çünkü kırık kalp kartı da geldi. Böyle üçüncü bir kişi araya girmiş olabilir. E, veya dedim ki direkt bir kalp yaralanması, bir sözlü tartışma sonucu veya bir gerginlik sonucu bir yaralanma durumu olabilir. Strate- strateji, ay konuşamadım. Strateji kartıyla da buradan çıkış için bir yol bulmaya çalışıyorsunuz. E, baktığım zaman karşı tarafta işine gücüne mantıklı e, zihinsel aktivitelerine dönmeye devam ediyor. Bir kısım yayların da haritasında gerçekten hava elementi de olabilir. Yani ikizler, terazi, kova, bu videoyu izleyen bir takım yayların haritasında e, bu burçların enerjisi olabilir. Örnek veriyorum, normal burcunuz yaydır, yükseleniniz işte kova'dır gibi mesela gibi bir durum olabilir. Evet, gene enerjiniz böyleydi. Evet, karşınızda gerçekten böyle çok böyle buz gibi duyguları soğumuş bir karakter var. Mantıklı düşünüyor. Artık incinmek istemiyor.
Ee, eğer böyle birisi varsa hayatınızda gerçekten veya geçmişte olduysa, <laughs> onun enerjisi varsa, çünkü bir kırık kalp durumu var. Yani uyumlandınız demektir. Uyumlandıysanız da doğru yerdesiniz demektir. O zaman bir bakalım. Bu kişinin enerjisi, duyguları, hisleri, eylemleri ne var ne yok. Kartlarımıza hemen bir soralım. Aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları sevgili yaylar. Evet sevgili yay burçları, şimdi e, kartlarımı açtım. E, bir bakalım. Hemen size yorumlamaya başlayayım. Şimdi bu kişi bence bir şeyler konusunda hani e, hayatında yeni başlamaya çalıştığı, yani yeni bir sayfa açmaya başladığı bir süreç yaşıyor. Belki ilişkiye bakış açısını hayatında komple yıkıp yeniden inşa etmeye çalıştığı bir süreç yaşıyor olabilir. Mesela işte şey diyordur, işte kadınlar böyle, erkekler böyle falan, işte e, ilişkiler hep zaten şöyle falan dediği bir sürü düşünce vardır. Bunları artık yıkıp komple inşa etmeye başladığı, yeniden sıfırdan inşa etmeye başladığı bir süreç yaşıyor. O yüzden böyle hayatına birisini almamış olabilir geçtiğimiz bir süreç içerisinde. Yani böyle hani insanlar yazıyordur, uğraşıyordur vesaire, ilgi gösterseler de o daha çok e, kendi kariyerine, para kazanma yollarına, yeteneklerine odaklandığı bir süreç geçirmiş olabilir. E, yeni bir başlangıç yaptığını görüyorum hayata karşı. Sanki bir döngüyü kapatmış ve kendi yerini bulmuş hayattaki dünya kartıyla. Yani Joker'le başlar e, büyük sır kartları ve dünya ile biter. Sanki yerini bulmuş hayatta bir noktada ve şimdi artık başka bir noktada yerini arayıp e, bulmaya çalıştığını görüyorum. Joker kartla yeni bir maceraya başlamış hayatında. Yeni bir sayfa açmış. Siz ise Kılıç Şövalyesi ile bakın bir şey yapmışsınız. Ne yaptınız acaba? <laughs> Ben de hemen şey, ne yaptınız? Ee, merak ettim. Ee, bir şey yapmışsınız. Bu duygusal e, dünyanızda yaptığınız bir şey ama çok düşünmeden yapmışsınız bunu. Yani böyle hiç düşünmeden koştur koştur yaptığınız bir şey. Bu da şöyle bir şey olabilir. Örnek veriyorum. Engel engellemişsinizdir bu kişiyi. Ee, bu arada engel durumu bence zaten var ama sanki o kişi sizi engellemiş gibi görüyorum. E, roller tam tersi de olabilir. O hikayeye göre alırsınız. Kılıç şövalyesi, yani bir şey yapılmış. Mesela numarasını silmişsinizdir, numarasını eklemişsinizdir şu an. Hani böyle olumlu bir şey yapmaya çalışmışsınız.
Mesela gönderme yapmışsınızdır, bir şarkınızı falan paylaşmışsınızdır. Hiç düşünmemişsiniz ki aranızda aylar geçmiş, işte en son yaşanan tartışmalar, işte öyle oldu, böyle oldu, gergin. Onu düşünmeden attığınız, mantıklı olarak atmadınız yani. Böyle düşünmeden e, öyle bir anda attığınız bir adım olmuş bu kişiye karşı. Mesela bir anda e, ona bir mesaj atmak olabilir işte. Sen zaten böyle yapmıştın falan işte ya da seni çok özledim gibi. Ya da işte hani ne olabilir? Profilinizde bir şey, bir söz paylaşmışsınızdır. Bir tweet atmışsınızdır ya da durumunuza falan bir şey yazmışsınız, yaz, yazmışsınızdır. İşte aslında sen gittin ama seni özlediğim o günler şu kadar etti falan, böyle değişik <laughs> yani. Ben, ben yazmayayım, çok saçma oldu. Yani Kılıç Şövalyesi böyle bir süreç olmuş. Yani bir şey düşünmeden attığınız bir adım. Ee, karşıdaki kişi de bakın. <laughs> Şimdi eylemsel olarak düşünmeden attığınızı çok iyi anlamış bu kişi ve diyor ki Kılıç Yedilisi, yani diyor ben benim sana güvenmem için diyor senin daha o kırk fırın ekmek yemen lazım. Çünkü sen diyor hani hiç öyle bir güvenin, yani ben, benim diyor sana güvenim yok. Karşıdaki kişi tamamen bunu söylüyor. Dediğim gibi hikayeleri karşılıklı değiştirebilirsiniz de. Yani belki güvenilmez olan odur mesela. Kendinize göre alırsınız. O zaman komple açılımı öyle alın. Bakarsınız ona. Kılıç Yedilisi bu kişi size güvenmiyor. Ve böyle bir şeyler tilki gibi olduğunuzu düşünüyor. Yine geldi diyor. Yine geldi, zamanı geldi diyor. Bakıyor saate, <laughs> gün saatine bakıyor. İşte aya bakıyor falan böyle. Ee, diyor ki işte o diyor şey günler geldi diyor. Hani o kişinin diyor geldiği günler geldi. Okey, yine geliyor, gelir diyor. Rüzgar gibi, hani böyle Balkanlardan esen o soğuk dalgası gibi diyor. Mevsimseldir, gelir diyor. E, tozunu, enerjisini alır, sonra geri döner. Böyle bakıyor size. Bak. Evet. Sizse daha çok böyle hani e, duygusal olarak öyle bir adım atıyorsunuz ama eylemsel olarak işinize gücünüze odaklandınız. Belki de gerçekten haklı olabilir bu kişi. Bakın böyle baktığınızda tılsım sekizisi. İşinize gücünüze odaklandınız. İşleyen demir ışıldar mantığıyla çok uğraştınız, çalıştınız, işte e, maddiyat konusunda böyle bir şeyler yapmaya çalıştınız. Kariyerinizi inşa etmeye çalıştığınız şeylere odaklandığınız bir süreç yaşıyorsunuz. Evet, peki. Ya şunu söyleyeyim bu arada. Ee, karşıdaki kişinin size karşı beklentisi çok yüksek. Bu yüzden zaten bir hayal kırıklığı durumu yaşanmış, bir kalp kırıklığı durumu yaşanmış. Yani kupa yedilisiyle bakın. Yani siz onun hayal ettiği düzlemde siz onun için çok kıymetlisiniz. Ama bunun olmayacağını da fark etmiş artık. Yani bakın sizinle alakalı olsa işte şöyle olurdu, ben aslında şöyle anlam yüklemiştim falan dediği çok şey var. Ama hani olmayacağını anlamış bir noktada. Çünkü siz hiç öyle bir karakter değilsiniz. Mantıklı, rasyonel düzlemde sizin öyle bir hareketiniz yok. Ona karşı sunabileceğiniz o tarz olumlu bir durum yok yani. Siz kendi hayatınıza, kendi yağınıza kavrulan bir karaktersiniz. Her anlamda, duygusal olarak, maddi olarak her anlamda öyle bir karaktersiniz. E, o yüzden size güvenmediğini söylememde fayda var. Yani bu net yani.
Şimdi tavsiye kartı size ne diyor peki? Değnek yedilisiyle diyor ki yani bakın bir engel aşma durumu olması lazım burada. Karşıdaki kişi yüksek ihtimalle sizi engelledi veya ona ulaşmanız çok zor. Yani öyle bir durum olabilir. Değnek yedilisi bakın bu engelleri aşmaya çalışmanız durumu olduğunu gösteriyor. Ama bakın eğer böyle bu kişiyle çok toksik bir ilişkiniz varsa, yani git gel sizi üzdü, öyle yaptı, aldattı, kırdı, parçaladı, işte e, yine de o kazandı, yine de hep mutlu oldu, hayatına hep birileri girdi, size nispet yaptı, onu yaptı, bunu yaptı falan filan bir sürü şey yaşandı. Ama hala böyle siz onun için böyle de değil. O zaman da şeyi unutmayın. Yani hep aktif bir savaş halinde olamazsınız hayatta. Bir noktada yorulursunuz. Evet şimdi enerjiniz olabilir. Evet ateş grubusunuz. Hep bir enerji olur ama bir noktadan sonra siz yorulursunuz hayatta. O yüzden de e, değnek yedilisiyle artık hani biraz belki bu kişiye karşı aktif savaş, rekabet durumundan çıkıp daha barışçıl bir yol izleyebilirsiniz. Çünkü günün sonunda siz yoruluyorsunuz dediğim gibi. Bu arada bu kişinin burç enerjisini söyledim mi ya? Toprak etkisi çok var. Boğa, Başak, Oğlak. Onları söylememde fayda var. Sevgili yaylar. Evet peki. Ee, gelecek hanesinde neler olacak? Şimdi Tılsım Prensi ile e, ya burada durumlar çok yavaş ilerleyecek. Bu kişi çünkü toprak elementi olduğu için her şeyin böyle istikrar, güven içerisinde ilerlemesini istiyor. Tılsım Prensi. Bakın diyor ki her şey yavaş ilerlesin çünkü yani sen ne diyor güven şeyi yok. Dediğim gibi tekrar edeceğim burada bu bahsettiğim şeyi. Açılımda işte güvenmeyen taraf siz de olabilirsiniz. Yani hikayeyi o zaman komple karşı tarafı siz olarak alırsınız. Eril dişil enerjiden dolayı bazen böyle e, siz veya karşı taraf hangisi olduğunu zaten siz hikayenize göre belirlersiniz. E, gelecek hanesinde sorumluluklarınızın artacağı bir durum olacak. Karşı taraf böyle kariyerine odaklanıp istikrar, güven içerisinde işte bir şeyleri ilerletmeye çalışırken siz ise e, çok fazla sorumluluk aldığınız iş güç noktasında e, çok böyle sırtınızda yükün bineceği bir duruma doğru gireceksiniz. E, ilişkisel olarak da olabilir. Mesela belki ilişkinin sorumluluğunu artık almak istemiyor olabilirsiniz. Zamanında bence ilişkinin sorumluluğunu çok almak istediniz ama bu sefer karşı tarafın istemediği durumlar oldu ya da bir şeyler oldu. Çok yani çok köprünün altına çok sular akmış. Şimdi artık siz istemiyorsunuz sanki. Bir şeyleri artık yükünü kaldırmak istemiyorsunuz, uğraşmak istemiyorsunuz yani. Aynı zamanda iş yükü de çok ağır olabilir. Ailenizle alakalı gündemleriniz vardır. Özellikle anneyle alakalı gündemler çok olabilir. Bunları böyle sırtınızda yük olarak taşı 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 bir yere kadar artık böyle yorul, yorulacağınız bir sürece doğru girebilirsiniz. Ee, değnek altılısıyla sonrasında ise bakın sanki karşı tarafın sosyal medyada bir şeylerini göreceksiniz değnek altısı. Yani sosyal medyada çok aktif böyle bir paylaşım yaptığı bir şeylerini görebilirsiniz. Veya iş sosyal medyada olabilir, böyle işle alakalı paylaşımlar olabilir. Oradan böyle bir e, bağlantı kurulabilir. E, ama karşı taraf bence gönülsüz olacak size karşı. Çok istemeyebilir bir şeylere. Yani onun farkına varmanızda fayda var. Çünkü hani artık çok olumlu baktığını düşünmüyorum. Daha çok bakın o kişiden adım gelir mi mesela?
Ee, onu az önce kartları açarken onu da sordum. Yani cevabını açıklamak üzere size şey yaptım. Denge kartı gelmişti. Denge kartı bakın yani bu kişi daha çok adım gelir mi gelmez cevabı. Sebebi de şu. Daha çok duygusal olarak o denge sürecine odaklanmak istiyor. Nedir denge? Hani bir şeyleri böyle toparlamaya odaklanmak istiyor kendi hayatında. Kendi ruhsal durumunun iyileşmesine odaklanmak istiyor. Kendini düşünmek istiyor artık. Yani bıkmış insanları düşünmekten. Yani bu siz veya başkası yorulmuş artık bir şeyleri düşünmekten. Hep başkası yerine düşünmekten. Diyor ki ben duygusal olarak kendi dengemi oturtmak istiyorum hayatta. Yani hani sana da hayatta başarılar diyor yani. <laughs> Böyle bir durum olmuş yani. Peki sizden bu kişiye bir adım gider mi? Ya ego yapmazsanız belki gidebilir ama e, giderse de çok uzun vadeli, istikrarlı bir şey olarak gider. Yani mesela uzun bir ilişki istiyorsunuzdur. Artık buna hazırsınızdır. Ve dersiniz ki benim hayatımı bağlı, bağlayabileceğim kişi tam olarak bu dersiniz. O zaman adım atarsınız. Ama onun dışında çok ego yapmaya devam ederseniz biz ayrı dünyaların insanıyız. Ben kendi hayatımda parlamak istiyorum deyip Aziz ve Güneş kartlarıyla kendinize odaklandığınız, sizin de adım atmak istemediğiniz bir süreç olabilir. Ya bu ilişkide bir inat var. Yani inat durumu baş gösterebilir baktığım zaman. İki tarafında hataları olmuş ama bir inada binmiş olay. Şimdi açılımımız böyleydi. Bir tane tavsiye kartı seçmek istiyorum. Bir bakalım ne var ne yok. Tavsiye kartı bu ilişkiler konusunda, bu ilişki sürecinde e, nasıl bir tavsiye verebilir şu dönem için? Şimdi bir soru tutmanızı rica ediyorum aklınızdan. Böyle odaklanın. Evet, hayır şeklinde cevabı olan bir soru olsun lütfen. Tuttunuz diye düşünüyorum. Evet, cevabı evet. Evet kartı gelmiş. Ters ama. Evet, bu sorunun cevabı evet. Özgürsün ve gidebilirsin. Uçarken aklında kafesin imgesi olmadığı sürece gökyüzünün tadını çıkarabilirsin demiş. Bir tane daha kart seçeceğim. Bir de anlayış kartı gelmiş. Bulunduğun durumda sana iletilen mesaj kendine ve karşındaki kişiye anlayışlı oldur e, diyor. Biz birbirimize yansıyan ruhlarız. Bazen adım atmak adım atılan olmaktır bu yüzden. Anlayışı asla kaybettirmez demiş. Bir tık daha merhametli, anlayışlı, empati kuran bir şekilde e, yaklaşmamıza fayda var. Yaylarda zaten bu enerji vardır. E, bunu zaten yapıyorsanız anlayış göstermeyen taraf zaten karşı taraf olabilir. Ona göre düşünebilirsiniz. Ama böyle hani hep yapıyordunuz, artık bıktınız, bunaldınız e, ve yapmamaya karar verdiniz. O kişi de sizi anlayışsız birisi olarak tanıdıysa bir tık belki o anlayışı göstermekte fayda olabilir. E, bunlara dikkat etmenizde gerçekten fayda var. Umarım uyumlanabilmişsinizdir. Işık ve şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın yaylar. Hoşça kalın.